Arthur C. Clarke, yeteri kadar gelişmiş bir teknoloji sihirden farksızdır der. Bugün de elimizde böyle bir kutu var. Sihirli bir kutu. Şimdi sizlerle o kutunun açılışını yapacağız ve bu kutunun neden sihirli bir kutu olduğunu anlayacağız. O zaman kutuyu açmadan önce yeniden aynı soruyu soralım ve doğru cevabı bulmaya çalışalım.
In the box?
Not till you give me the gun.
What's in the fucking box?
What's in the box? Kutunun içinde ne var? Basit olmayan bir ipucu vereyim. İncil'de Tanrı'nın evreni yaratırken kurduğu cümlenin nesnesi. Tamam, biraz abartmış olabilirim ama yine de düşünelim bakalım. Bulamadınız mı? O zaman söyleyelim. Let there be light. Işık olsun. Evet, Tanrı ışık olsun dedi ve evreni yarattı. Philips ise ışık akıllı olsun dedi ve Philips Hue'yu yarattı. Bugün Philips'in akıllı ev sisteminin bir parçası olan kişisel kablosuz aydınlatma sistemi Philips Hue'yu tanıyacağız. Ne diyor Philips? Limitless possibilities for extraordinary experiences. Olağanüstü deneyimler için sınırsız olanaklar. Ve işte o an Pandora'nın kutusu açılıyor. <laughs> Ama merak etmeyin. Bu kutunun içinde kötülükler yok. Sadece umut var. Philips Hue. Gördüğünüz üzere kutumuz bu şekilde. Starter kit yani başlangıç kiti E yirmi yedi dördüncü versiyon. Zigbee işletim sistemiyle çalışıyor. Burada garantimiz. Burada ürünlerimiz içinde yer alan ürünlerimizin özelliklerinden bahsediyor. Şu şekilde göstereyim. Kutumuzun içeriğinden bahsedelim. Bu kutumuzun içerisinde iki bin beş yüz saat ömürlü, on altı milyon renk destekli, on watt değerinde üç adet E yirmi yedi akıllı renkli ampul bulunmakta. elli bin tıklama ömürlü, mıknatısları sayesinde metal olan yerlere takına, takabileceğimiz kısma anahtarı ya da kumanda mevcut. Bu gördüğünüz ürün ise sistemin beyni olan Hue Bridge yani Hue köprüsü. Bu ürün tüm ampuller ve diğer cihazlar arasında bir köprü kurarak evimizi akıllandıran en önemli alet.
Peki bu ürünü bu kadar sihirli kılan özellikleri nedir? Sen neden bu ürünü aldın diye soracak olursanız. Öncelikle bu gördüğünüz Hue Bridge sayesinde kablosuz ağa bağlanarak uzaktan kontrol sağlaması. Bu ampuller sayesinde on altı milyon renk zenginliğiyle doğanın tüm renklerini evinize taşıması. Müziklerle ve filmlerle senkronizasyon. Bu gördüğünüz kumanda ve telefondaki uygulamalar sayesinde ışık yoğunluğunu ayarlaması. Benim gibi uykuyu seven ve alarmlardan bıkmışlar için zamanlama özelliğiyle ışığın ne zaman açılıp kapanacağını ayarlama. Doğal ışıklandırma ile gün doğumunu taklit ederek uyandırma. Burası ayrıca benim için çok önemli. Farklı modlar sayesinde evinizi renklendirme şansı. Amazon Alexa, Apple HomeKit, Google Home, Nest, SmartThings gibi uygulamalar ile senkronize edilerek ses kontrol özelliği. Zaten göreceğiniz üzere kutumuzun burasında bu verdiğim bilgiler yazıyor. Amazon Alexa, Apple HomeKit, Google Assistant, Nest ve SmartThings. G P S üzerinden konum takibi yaparak siz eve yaklaştığınızda ışıkları açması, ekleyebileceğiniz sensörler sayesinde kolunuzu bile kıpırdatmadan ışıkların otomatik olarak açılıp kapanması. Böylesi mükemmel bir sahneyi Stargate Atlantis, Yıldız Geçidi Atlantis dizisinin ilk bölümünde izlemiştim. Atlantis hikayesini biliyorsunuz. Sular altında kalmış, çok gelişmiş bir medeniyetin yaşadığı bir şehir. Stargate Atlantis dizisinde de dünyalı bir grup kaşif Atlantis'in aslında başka bir gezegende olduğunu öğreniyor ve Yıldız Geçidi yani Stargate ile bu gezegene yolculuk yapıyorlar. Ve Atlantis şehrine ilk adım attıkları andan itibaren şehrin ışıkları onların attığı her adımda açılıyor ve şehir binlerce yıllık uykusundan yavaşça uyanarak canlanıyordu. Şimdi Philips Hue'yu görünce aklıma bu sahne geldi. İşte bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi görünen bu cihaz, bu cihaz ile evrenin en görkemli gücü olan ışığı kontrol edebileceksiniz. Ben bu yüzden bu ürünü tanıtırken sihirli bir kutu olduğunu söyledim.
Tabii ki bu ürünü sadece eğlence amaçlı bir ürün olarak düşünmeyin. Böyle detaylı özelliklere sahip bir ürün sayesinde emin olun evinizin dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı tam donanımlı bir savunma sistemine sahip olacak. Siz evde yokken bile evde birisi varmışçasına insan davranışlarını taklit edebilen bu ürün evlerimizi daha güvenli hale getirecek. Düşünün ki evde biri varmışçasına sırasıyla oturma odası, mutfak, banyo ve tuvaletin ışıkları düzenli olacak, düzenli olarak sırasıyla açılıp kapanıyor ve dışarıdan gözlemleyen biri evde birinin olduğuna kesinlikle inanacaktır. Peki siz böyle sihirli bir ürüne sahip olmak istemez misiniz? Açıkçası ben çok istiyordum ve yedi yüz kırk dokuz T L gibi bir fiyatla, indirimle bu fiyata sahip oldum. Şu an piyasada yedi yüz elli ile bin T L arasında ulaşabileceğiniz Philips Hue V dört dördüncü versiyon akıllı renkli başlangıç kiti, emin olun sadece hayatınızı renklendirmekle kalmayacak, aynı zamanda yaşam, yaşam kalitenizi kat be kat arttıracak. Truman Show'da Jim Carrey'nin söylediği gibi günaydın ve olur da görüşemezsek iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.
Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.